Merhaba minik dostlarım. Bugün de vücudumuzun her yerine oksijen taşıyan minik kırmızı taşıyıcıları keşfedeceğiz. Alyuvar. Acaba bu kelime bize neleri hatırlatıyor olabilir? Hazırsanız bu kırmızı taşıyıcıları birlikte keşfedelim. Kanımız sadece bir sıvı değildir. İçinde pek çok minik parça yüzer. İşte alyuvarlar da bu minik parçalardan en çok olanıdır ve kana kırmızı rengini verirler. Tıpkı kırmızı bilyeler gibi düşünebilirsiniz. Ama bunlar o kadar küçüktür ki ancak mikroskopla görebiliriz. Alyuvarların en önemli görevi akciğerlerimizden aldığımız oksijeni vücudumuzdaki bütün hücrelere taşımaktır. Oksijen vücudumuzun çalışması için çok önemlidir. Tıpkı bir arabanın gitmesi için benzine ihtiyacı olması gibi vücudumuzun da çalışması için oksijene ihtiyacı vardır ve bu oksijeni taşıyanlar alyuvarlardır. Kullanılmış ve karbondioksit dolu kan da alyuvarlar sayesinde tekrar akciğerlerimize taşınır. Ve biz nefes verdiğimizde karbondioksiti dışarı atarız. Yani alyuvarlar vücudumuzda sürekli bir taşıma işi yaparlar. Vücudumuzda yeterince alyuvar olması çok önemlidir. Eğer alyuvar sayımız azalırsa vücudumuz yeterince oksijen alamaz ve kendimizi yorgun hissedebiliriz. Bu duruma kansızlık denir. Gördüğünüz gibi alyuvar kelimesi kanımızın içindeki minik kırmızı taşıyıcıları anlatır ve onlar vücudumuza oksijen taşır. Evet sevgili çocuklar, bugün alyuvar kelimesinin vücudumuz için ne kadar önemli bir görevi yerine getirdiğini keşfettik. Onlar sayesinde enerjimiz yerinde olur ve sağlıklı kalırız. Arkadaşlarınıza ve ailenize keşfettiğimiz bu kırmızı taşıyıcıları anlatmayı unutmayın. Vücudumuzdaki her şeyin bir görevi vardır, değil mi? Şimdi hayalinizde oksijen dolu alyuvarların vücudumuzda yolculuk yaptığını canlandırın minik sağlık bekçileri. Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.